Günün birinde elime Atlas dergisinin ilk sayısı geçtiği anda yaşamımı değiştirebileceğimi, yeni bir kariyer inşa edebileceğimi hemen fark ettim ve çalışmalarımı, o güne kadarki çalışmalarımı sundum. Atlas'ta coğrafi fotoröportajlarıma başladım. Benim coğrafi fotoröportaj dediğim konuyu <clears throat> hazırlayabilmek için her şeyden önce belirli bir coğrafi birimin varlığından haberdar olmak ve orada neler olduğundan çok detaylı olmasa bile haberdar olmak gerekir ki oraya gidip çalışmak için bir motivasyon olsun. Yani her şeyden önce orası hakkında ilginç bir şeyler bilmek gerekiyor. Yani bilgi gerekiyor. Hiçbir zaman bir konuyu oraya gitmeden bilemezsiniz. Dolayısıyla elinizde bazı ipuçlarıyla oraya gitmek durumundasınız. Gittiğiniz yerde çalışacağınız konuda o bölgede bir kere kalmak, yani oraya postu serip orada yaşamaya başlayacaksınız her şeyden önce. Bunu yapmanız gerekiyor. Ondan sonra ikinci olarak da yöre halkı ile ilişkiler kurup yerel bilgi sahibi insanlarla tanışıp onlarla konuşarak onları projeye dahil etmek. Şimdi Atlas gibi misyonu olan bir coğrafya dergisinde fotoğrafçı olmanın şartları da çok kolay değil aslında. Belirli bir misyona, belirli bir kariyer inşasına bir yerden başlayıp onu sürdürmek. Yani böyle bir hayati seçim yapmak, varoluşsal bir seçim yapmakla karşı karşıyayız fotoğrafçılar olarak. Her şeyden önce bu misyonla uygun, yani Atlas'ın kendi misyonuyla uygun, kişinin kendi kaderiyle hakkında, kendi yani kariyeri hakkında, hayatı hakkında bir karar vermesi lazım. Bir seçim yapması gerekiyor. Şunu da unutmamak lazım ki fotoğrafta şansın büyük rolü var. Benim çalışma tarzım daha çok şansa yer vermek şeklinde. Yani bu tamamen her şeyi şansa bırakmak anlamında değil de kendini olağan olayların gidişatını, akışını bırakıp neler çıkacağını gözlemlemek ve hazır olmak anlamında. <clears throat> Mesela bu fotoğrafı hatırlıyorum.
Bolkar Dağları'nda bir yangın kulesinde konaklamıştım o gece. Ertesi gün kalktığımda bütün gece korkunç bir fırtına vardı ve ertesi gün kalktığım zaman fırtına hala devam ediyordu ve şakır şakır yağmur yağıyordu. Fakat bu arada da güneş doğdu. Sabahın ilk ışıklarıyla, sabah güneşinin ilk ışıklarıyla birdenbire vadinin üstünde <clears throat> Kadıncık Vadisi'nin üzerinde müthiş bir gökkuşağı belirdi. Bu büyük bir şanstı işte, durup dururken birdenbire ortaya çıkan bir şey. Fakat bu şans sadece burada kalmadı. Ki ben o yüzden buna çifte şans diyorum. Bir sürü belirdi, bir çoban yeni uyanmış, sürüsünü yeni yola koymuş, otlatmaya götüren bir çoban çıka geldi. Ve böylece insan unsuruyla da fotoğraf yeni bir boyut kazanmış oldu. Tamamen şans eseri olarak. Demek ki fotoğrafçılıkta şansa da bir şans vermemiz gerekiyor.